Gülben ne yapıyorsun sen? <gasps> Gülben bu ne? Paramparça olmuş hepsi.
Git! Çık odamdan. Burası benim odam. Çık!
Gülben paramparça etmişsin. Ne yaptın? Benim için ne kadar önemli olduğunu bilmiyor musun sen? Nasıl yaparsın bunu? Onlar annemin bana tek emanetiydi. Ondan kalan tek şeydi. Nasıl yaparsın? Sen bu kadar mı nefret ediyorsun benden ya?
Etmiyorum abla. Ben seni üzmek için yapmadım. Vallahi billahi.
Önce annemin elbiselerini attın. Şimdi gazetelerini parçaladın. Sen niye bunu bana yapıyorsun Gülben? Onların tarafına geçtin diye mi? Sen bu kadar mı nefret ediyorsun benden? Ne yaptın? Canımı acıtmak için mi?
Hayır abla, vallahi billahi değil. Abla.
Gülben bu ne?
Abla. O.
Gülben bu ne sen? Kime yazdın bunu Gülben? Cevap ver Gülben!
Abla o. O.
Çık! Dokunma!